Korona virüsü dünyanın her yerinde hızla yayılmaktadır. İnsanlar korku ve endişe içindeler. Korkunun ciddi hastalıklara neden olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçektir. Koronavirüse karşı kendini en iyi nasıl koruyabileceğine ve virüsü kaptıysan nasıl şifa alabileceğine bakmak istiyoruz. Kutsal Kitapta Tanrı'nın halkının ölüm meleğine karşı kendilerini korumak için kurban kanını kapı sövelerine sürerek kurtulmalarını anlatan bir hayatta kalış hikayesi vardır. Ölüm meleği geçtiği evlerin kapılarının sövelerine sürülmüş kanı görünce üstünden geçer ve böylece evde yaşayanlar bu felaketten korunmuş olurlar. Bu olay Tanrı'nın halkının Mısır'dan çıkmadan hemen önce İsraillerin başına gelmiştir. Bu kurtuluş öyküsü, Mesih'in sağlayacağı halkını günahın ve ölümün etkisinden kurtaracak olan sağlayışın sadece bir gölgesiydi. İsa Mesih, Tanrı'dan gelmiş, günahsız ve kusursuz bir fısıh kurbanıdır. Çarmıhtayken bütün günahlarımızı ve hastalıklarımızı üstlendi ve onun yaralarıyla şifa bulduk. Mesih'in çarmıhta bizim için akıtmış olduğu kan, bugün bizi hastalık, virüs, bakteri ve kazalardan korumak içindir. Tanrı'nın korumasının sınırı yoktur. Koruyuş, koronavirüsünü de kapsar. İsa, mucizevi bir şekilde ölümden dirildi. Bugün de yaşıyor ve elini sana uzatmakta. Dua ederek onu kişisel kurtarıcın olarak kabul edebilirsin. O zaman Tanrı'nın esenliği ve sevgisi yüreğine dökülecektir. Kutsal Kitap, yetkin sevginin korkuyu silip attığını söyler. Artık endişe, korku ve kaygını ona ver. Çünkü o bizimle ilgileniyor. İsa'yı kabul ederek evetteki yüreğin değişsin. Öyle ki günaha karşı hayır diyebilesin. İsa'yı Rab ve kurtarıcı olarak kabul ettiğin an, Tanrı'nın çocuğu olursun. Tanrı'nın çocukları yine Tanrı tarafından korunur ve şifa alır. Hiçbir zaman hak etmediğimiz ve edemeyeceğimiz sonsuz yaşam armağanını Tanrı bir lütuf olarak kendisine iman eden herkese verir. O, kanatların altına girmeni istiyor çünkü orada güvende olacaksın. Mezmurlar 91. bölümde şöyle yazılmıştır. Yüceler yücesinin barınağında oturan, her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. Çünkü o seni avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır. Seni kanatlarının altına alır. Onların altına sığınırsın. Onun sadakati senin kalkanın, siperin olur. Ne gecenin dehşetinden korkarsın, ne gündüz uçan oktan, ne karanlıkta dolaşan hastalıktan, ne de öğleyin yok eden kırgından. Yanında 1000 kişi, sağında 10.000 kişi kırılsa bile sana dokunmaz. Sen yalnız kendi gözlerinle seyredecek, kötülerin cezasını göreceksin. Sen Rabbi kendine sığınak, yüceler yücesini konut edindiğin için başına kötülük gelmeyecek. Çadırına felaket yaklaşmayacak. Çünkü Tanrı meleklerine buyruk verecek.
Gideceğin her yerde seni korusunlar diye. Elleri üzerinde taşıyacaklar seni. Ayağın bir taşa çarpmasın diye. İsa dün, bugün ve sonsuza dek aynıdır. O her hastalığı iyileştirir ve o bizim için doğaüstü bir koruma sağlar. O seni çok seviyor. Senin yaşaman için kendisi çarmıhta canını verdi. Bugün onu yüreğine kabul et. Bedenin ve ruhun şifa bulsun. Tadın ve görün, Rab ne iyidir diyen Tanrı'yı yaşamınıza alın. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. O sizin yaşamınıza girdikten sonra her şey farklı olacak. Çünkü O iyidir. Onun iyiliğinin sonu gelmez. O seni kendisiyle kişisel bir ilişkiye davet ediyor. Farklı dillerde olan diğer videolarımıza da bakabilir ve paylaşabilirsiniz.